Bu dev Vindicator'dan kaçıp ödülü kapmam lazım. Ama hızım yok ki ya.
Keçi gibi hızlı olmalısın. Ah, lanet olsun.
Köylüler hızlı mı değil mi?
Demir golem çok güçlü. Sona ulaşacak. Ne?
Ellie darbelerden uçarak kaçıyor. Yaptım be!
At çok hızlı. Rahatça halleder. Neredeyse başardı.
Bak ve öğren dört göz, bu köpek için çok kolay olacak. Ah lanet!
Çözüm tilki süper hızlı ve alacağım. Çok kolaydı ya.
Arı gibi kaçacağım buradan. Beni mi vurdu?
Bu örümcek duvarlara tırmanabilir. Yağmur mu yağıyor? Lanet olsun.
Rota hesaplamam lazım. Aman başım döndü.
Çok açım. Biraz yiyeceğim ve hesaplarıma göre elitrayı kullanabilirim. Bunu nasıl kontrol ediyorsun?
Bu bana bir fikir verdi. Merdivenle zirveye çıkıp kazanabilirim. Neredeyse oradayım be. Merdivenler bitti. Kaybettim.
Hız lazım. Domuz beni zafere taşısın. Hadi küçük domuz. Ah olmadı. Başka çare yok. Biyolinkimdeki en güçlü mob olmalıyım.
Sadece uçmam lazım be.
Dur, beğeni düğmesine tıklamazsan 10 yıl ömür kaybedersin.
Çekil önümden ve kazandım.